Şadiye durum nasıl?
Ya Melek abla. İşte dün geceden beri böyle bir iki saattir de iyice kendinden geçti. Yani bana belli etmemeye çalışıyor ama çok sancısı var belli. Ben de ne yapacağımı bilemedim. İşte hemen seni aradım. Senin de işin var, kusura bakma ama bilemedim.
Olur mu Şadiye? Çok iyi yaptın. Ben kaç kere söyledim böyle dağ başında olmaz, hastaneye yakın olman lazım diye ama laf dinletemiyorum ki. Mehmetciğim.
Aa, huriler sarmış dört bir yanımı. Bu sefer kesin cennet.
Deli şey. Ödümüzü kopardın.
Ah, ne yapayım? Başka türlü geleceğin yoktu.
Çok ağrın var mı?
Seni gördüm geçti.
Ne yapacağım ben seninle böyle? Hı?
Sev beni. Çok sev. Benim seni sevdiğim gibi sev beni.
Ya ona bir şey olursa ben ne yapacağım Melek abla ya?
Mehmet'e bir şey olmasına izin vermeyeceğim Şadiye. Hem doktorlar da tedavisinden çok umutlu.
Yalan söylemeyi hiç beceremiyor.
En azından pes etmeyeceğiz Şadiye. Tamam mı? Mehmet'in de pes etmesine izin vermeyeceğiz. Senin de güçlü olman gerekiyor. Bak bu süreçte sana da çok iş düşüyor.
Ya ben ne yapabilirim ki?
Bir kere kesinlikle onun yanında ağlamayacaksın Şadiye. Yalnız başınayken ne yaparsan yap. Ama asla onun yanında ağlama, tamam mı? Bak Şadiye, üzüntü bu hastalığın en büyük düşmanı.
Bizde de ondan bol bir şey yok zaten.
Ah Şadiye.
Melek,
Hı.
beni hep böyle şefkatli sever misin?
Ben seni çok seviyorum Mehmet. Her zaman da çok seveceğim. Sonsuza kadar da senin olmak istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.